Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çiğdem Yılmaz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, şimdi geçelim videomuza. Videomuzun konusu olarak Chrome web mağazasındaki güzel uzantıları göstereceğim size. Web mağazamıza giriyoruz. Şu mağazada arama yap kısmına Momentum yazıyoruz. İlk çıkan uzantımıza tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Chrome'dan ekle kısmı çıkıyor. Şu gördüğünüz yerde oraya basıyorsunuz. Sonra uzantı ekle kısmı çıkıyor. Oraya da tıklıyorsunuz. Ve şöyle bir ekranımız oluyor. Bu ekranda istediğiniz günlük aktiviteleri yazabiliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki test çözeceksiniz bugün, test çöz yazıyorsunuz. Yaptıktan sonra buraya tıklıyorsunuz. Diğer aktivitenizi gösteriyor size. Ayrıyetten bu ekran sürekli değişiyor günlük olarak. Burada istediğiniz yerde, oturduğunuz yerdeki hava durumunu öğrenebiliyorsunuz. Buradan güncelleyebiliyorsunuz. Mesela ne yazalım? Yozgat olsun, Balıkesir olsun. Burada hava durumunu görebiliyorsunuz. Geri gelelim. Şöyle. Evet, buraya Cursor Style yazıyorsunuz. Evet, çıkıyor direkt. Bunlar değil. Aşağı iniyorsunuz. Şu gördüğünüze tıklıyorsunuz. Buradan yine Chrome'dan ekle kısmı çıkıyor. Oraya ekliyorsunuz. Sonra buraya gelip buradan istediğiniz imleci seçebiliyorsunuz. Acayip güzel imleçler var. Ben bayılıyorum. Biraz aşağı inelim. Mesela şu renkli olanı seçeyim. Gelelim YouTube kanalımıza. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel renkleri var. Başka bir tane seçmek istiyorum. Giriyorum. Şu renkliyi seçiyorum. Sonra YouTube'da yine görünüyor. Buraya Çiğdem Yılmaz yazalım. Evet, benim kanalım. Buradan kanala lütfen abone olalım. Abone olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.